Hep bir kaygılarım vardı gelecekte ne olacak, acaba iş bulabilecek miyim, nasıl bir iş, sevdiğim bir iş mi diye. Sonra İGDAŞ geldi. Dedim İGDAŞ güzel, İleride hem geleceğime hem etki sağlar.
Burası Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Burada öğrenciler gelecekteki meslekleriyle ilgili eğitim alıyor. İGDAŞ'ta yarınların cevherlerine destek olmak için Altın Bilezik Eğitim Programı'yla okullarından başarılı olan öğrencilere istihdam sağlıyor.
Teknik bir iş yapıyoruz. Doğalgaz dağıtım sektöründe faaliyet gösteren İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kuruluşuyuz. Dolayısıyla teknik akla, dolayısıyla teknik personele çok ihtiyaç duyan bir konumdayız. Bunu yaparken de Türkiye'de meslek ve teknik liseleri bu sürecin içine ne kadar erken dahil edebilirsek karşılıklı bir kazanım olabileceği yönünde bir kanaat üzerinde yola çıktık ve bu projeyi hayata geçirdik.
Ne iş yapmak istediğimi pek bilmiyordum ama İGDAŞ gelinceye kadar yani fikrim şey oldu, yani değişti yani. Yani bu Altın Bilezik Eğitim Programı da çok iyi oldu yani bizim için, öğrenciler için.
İstanbul'da 16 tane İGDAŞ'ın alanıyla, faaliyet alanıyla ilintili meslek ve teknik lise var. Bu okulların 6'sıyla 5 yıllık bir protokol yaptık. Bu projeyle biz 10. 11. ve 12. sınıftaki öğrencilerimizi programa dahil ediyoruz. Hepsi doğalgaz sektörüyle ilgili temel bilgileri alabilecekleri bir eğitim programından geçiyorlar. İşi yerinde görecekler, yerinde öğrenecekler. Bu eğitimde aldıktan sonra bu defa staj dönemi başlayacak. Bizim burada aslında ana odağımız sektöre sadece İGDAŞ'a değil, yetişmiş kalifiye eleman hazırlamak.
11. sınıfta iklimlendirme ve tesisat bölümünde okuyorum. Hocalarımız gerekli donanımlara sahip ama İGDAŞ da bize büyük bir yardımı dokunacak.
Sektörden birilerinden eğitim almak daha güzel bir duygu. Hocalarımız da eğitimi veriyor ama yani işin içinden birileri eğitim verince daha yararlı oluyor. İş istihdamı gayet güzel bir şey olur.
16 milyon için çalışıyoruz.